Meclis dünyanın her işine kafa yordu. Kendi evlatları, gencecik evlatları, asker, gerilla, polis patır patır toprağın koynuna girerken biz de meclis olarak bir heyet oluşturalım demedi. Bir çözüm arayalım demedi. Meseleyi getirdi, konuşmazsan biraz felaketle öğrenmek yerine hikmetle öğrenmeyi benimsersen belki bir kırıntı kalır, nasip meselesi. Bana laf atıp durma oradan. Onun için, onun için bu konuda getirdiğiniz işi mahkemelere töktünüz. Sen öyle oradan oradan üfürüp durmayın. Sayın Başkan lütfen engeller misiniz?
Müdahale etmeyiniz lütfen.
Bu, bu süremi de bu süremi de ekleyin.
Efendim siz de lütfen genel kurula hitap ediniz lütfen. Lütfen. Ekleriz beyefendi.
Ben size dönüp konuşmuyorum, genel kurula dönüp konuşuyorum işte. Şimdi sayın vekiller, bana gırgırlanacağınıza şurada parti komiserleri ne oy verdiniz dediğinde çocuklar gibi gösterme zilletine düşmemeyi tercih edin.
Karşılıklı konuşmaya meydan vermeyelim efendim. Buyurun.
Çocuklar gibi. Siz hepiniz şerefli, haysiyetli, izzet sahibi insanlarsınız. Bu zilleti kabul etmeyin. Yarın çocuklarınız sizden utanmasın.
Arkadaşlar, üç yüz on altı imza ile bu önergeye verdik. üç yüz on altı AK Parti grubu imzanın arkasındadır. Hiç bu konuda çekincemiz yok. Saklayacağımız bir şey yok. Alnımız açık, gönlümüz açık. Fakat bir şey daha söyleyeyim. Bizler bu açıklıkta işimizi yaparken, tüm grup eksiksiz burada dururken, KANDİL'DEN talimat almadan yürüyemeyenlerin bunu söylüyor olmasını milletin takdirine bırakıyorum. Hepsi saygı.
Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı, beni aradı. Kandil'e gittiniz, ne oldu dedi. Bunun devamını mahkemelerde söyleyeceğiz. Onun için KANDİL'DEN talimat alan kimmiş? Kandil'e haber gönderen, rica, ricacı gönderen kimmiş? Bütün bunlar, kaldırın dokunulmazlığımızı, mahkemelerde konuşacağız. Mahkemelerde konuşacağız.